Enemy soldier incoming.
Şoktaki çok iyi ama ha.
<laughs> Olmazsa ben de yarın şoka bir uğrayayım, yapacak bir şey yok.
Filmdeki daha güzel kardeşim. Bolo.
<laughs>
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Ama sağlam ha. Ben bunu neredeyse 5-6 ay olmuştur alalı.
Shadow 01.
Hala sağlam yani.
Been authorized.
Peki 7+1 mi?
Vallahi bilmiyorum ki abi. Ben direkt <laughs>
Sağdan soldan ses duyabiliyor musun geldiği zaman adam?
Tabii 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 tabii. Çok rahat.
Ben açtım mı duymuyorum abi.
7 artı 7 artı
Ben duyuyorum.
Ben sesi fullledim mi hiçbir şey duymuyorum dışarıdan.
Allah Allah.
Yok ben duyuyorum abi. Adam sağdan mı geliyor, soldan mı, üstten mi, alttan mı? Çok rahat ayırt edersin de üst alt biraz zor tabii.
Survive and your team can redeploy. Eliminate targets to bring them back faster.
Yuşa canlı yayın açtın mı?
Ev mi?
Bakayım bir. Açmışım vallahi. Daldım gidiyorum. Canlı yayın açtım mı?
Kol.
Telefonumun oldu. Telefonum bir şey yazmış lan adam.
Arkanda dikkat et.
Enemy dropping into the AO.
Burada burada burada.
Onu çektim. Çatıda da var.
Squad mate is redeploying. Well done.
Çatınak. Abi CR Max yapın. CR Max yapın.
Hostile UAV in the area. We've got 10 squads active in the field.
Wipe yediler.
Ben karta gidiyorum kardeşim. Sınırsız diye tahmin ediyorum. Koştum. Yemedi. Sınırsız değilmiş.
Abi CR Max harbi efsane.
Oğlum onu...
Şu an metada galiba değil mi ara olarak o?
Got time for another bounty. Get it done.
Evet.
Precision airstrike ready for tasking. All bounty targets destroyed.
Ben de gelin bir kart çekelim. Hadi hep birlikte kart çekelim.
Hell of a job.
Bakalım bana ne verecek.
Silver. Abu Hamza adamın ismi bak. Abu Hamza.
Yuşa attım parayı. Alırsın buradan.
Adidas'tan aldım.
Geliyorum. Paranızı alın abi. Bu para yetiyor.
You've got a loadout drop inbound.
Hepsini atmamışım zaten.
Enemy UAV is online.
UAV yedik beyler. Yakında bir yerde açtı. Hemen bir yere girelim. Oyalanmayalım.
Tamamdır.
Arkandayım.
Bu evlerde kapışıyorlar.
Bu ev dolu. Şu havadakini sıkalım mı beraber?
Hadi.
Düştü.
Yapış. Silah susturucusunu çıkardım. Bir garip geldi. <laughs>
Nerede havada mı? Kim ona bazuka atan?
Benden.
Başkaları da saldırıyor. Aa, mermim yok. Multibox kimdeydi aşağıda? Aa, oraya mı attınız siz?
Oraya attı.
Oraya attım ben.
Tamam, gidiyorum.
Ses var sanki.
Evet, ses var.
All squad mates are in the safe zone.
Ben de duydum.
Gas is closing in.
Markette adam var önümdeki. Bak buraya loadout çağırdılar.
Drop çağırdı orası. Drop çağırdı.
Atamıyorum.
Ön taraf mı?
Önümüzde hemen önümüzde.
Kırdım.
Eğir atamıyorum, eğir atamıyorum. Bravo.
Basalım mı?
Burada.
Uf.
Located the rest of them.
Ben vurdum. Kill niye bana saymadı?
Hadi be.
Hadi gelin basalım. Sağlı solu girelim.
Ön kapı, ön kapı, ön kapı direkt. Direkt ön kapı. Ön kapıda var.
Ben uzakta. Geldi bana bu atamıyor. Kırdım. Girdi içeri.
İçeride burada alt katta.
Alt katta.
Kırık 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 bas bas kırık.
Kaçıyor. Adamı geldi üstümüzde. Aşağıda size sıkıyor.
Enemies are dropping into the area.
Aa siktir be. Başka yer vurdu ya. Çadırlar geldi beyler. Çok kötü yakaladı.
Kim kalktı? Birini kaldırdı ama.
Enemy UAV overhead. Loadout drop headed your way.
Hadi be.
Çadırların oraya doğru air strike attım.
Evet, çadırın orada sniper var bir tane.
Ah be, arka.
You have reinforcements inbound.
Kaldı giyim alanda.
Squad mate is redeploying. Well done.
Siz mi geldiniz, adam mı geldi benim üstüme?
Nerede adamlar?
Yukarıda.
Adam var lan. Adam var burada.
Ah be. Burada burada burada.
Ulan Yuşa önünde adam amına koyayım ya. Sana bakarken öldüm amına.
Yok ya, bu Ceyran Maksa'dan bir ayar yapmam lazım.
Sizi bekliyorum.
Nasıl sıfır kill ben amına koyayım? 3 kişi vurdum ben amına.
Time for vengeance.
Hı.
You're redeploying.
Odat boş mu, inelim mi?
Yok yok, dolu abi burası.
Valla sağ tarafa dolu.
Your squad mate's back
Çatıya indim direkt.
Mermiliye doğru mu geçelim?
Prison'da kalın bence.
Bence drop'u çekeriz ya.
Sağ ev dolu. Sağınız çok dolu.
Ben drop'u çektim. Drop'u çektim. Çekmek isteyen var mı?
Burada.
Gelsin yanıma, bekliyorum.
Kırdım. Kırdım.
Tamam.
Öbürü de burada.
İçeride burada kırık.
Flanking here.
Burada da var.
Gel abi. Tek kişidir o.
Disregard.
Yuşa diğerleri burada.
Cancel. Moving this way.
Armor atabilir misin İsa'cığım?
Uf, bozuk attı camda.
Eyvallah.
Prison kalalım ya.
Altı da var, üstü de var Yuşa'na göre.
Gördüm.
Bak alt da var.
Careful. Area's hot.
Üste çıkalım.
Gördüm gördüm.
Bak bak, çoğunluk beğendi şey. Air Strike beyler, dikkat edin. Gruptaki çoğunluk Wolf ismini beğendi. Kimse şikayet etmiyor.
Get your squad mate alive.
Bir tek o etti.
Most wanted contract complete.
Eden de gitti zaten Yuşa.
Türk mü lan bunlar?
Some of your squad is outside the safe zone.
He?
Eden de gitti diyorum, boş ver.
Evet.
Ev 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 evi de
Camda kırdım.
Acayip kırdım. Acayip kırdım. Ben de kırdım.
Armor yok. Çatışamıyorum ki ya.
Sus lan. Kahpe.
arkamız da var, arkamız da var.
Şunu almam lazım.
Alttalar ama herhalde.
Armor box here. We've got an armor box here. Disregard.
Atladılar, marketteler beyler, marketteler.
Bakıyorum.
Enemy
Kırdım birini. Air strike yedik. Air strike.
Ha, precision precision.
Kaçın. Kaçın.
Sola doğru kaçın birader.
Hey, komik mi? İbne. <laughs>
Buradalar.
Movement here. Cancel that. Flanking here.
Geldi geldi.
Lan arka geldi. Arka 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 arka. Arka geldi, arka. Rushladılar.
Ah be.
Amına kodum mermisini.
Koru.
Ayrı takım da geldi değil mi?
Enemy UAV is online.
Oh.
Düş be Allahsız.
Teksin Sami abi. Teksin. Teksin.
Ne yapmamı istiyorsun?
Sisat kaç bence. Sisat kaç.
Enemy airstrike in the area.
Kaç kaç.
Kaçabiliyorsan kaç. Oha oha.
They hit 'em hard that time.
Hadi be.
Dust yourself off, regroup, and get back out.
Ne demişler kardeşim? Hızlı koşan atın bisiklet ya.
Biz hızlı koşmadık. Yavaş koştuk. Böyle bir şey yaşanmadığı için hemen yeniden başlatıyorum. Battle Royale sona gireriz. Yeniden başlatayım.
Yuşa şuna bir bassana. Basınca açılacak mı merak ettim. Açmıyor değil mi?
Giriyorum şu an. <clears throat> Yok, çalışmıyor diyor.
Bunu bir dene.
Tam
Niye açmıyor lan bunu?
yok, bu da çalışmıyor. Bilmiyorum. Neyse, izleyen izler ya. Sıkıntı yok. Yes Kazım yazıyor. Beton kağıt.
Buna bir bak bakayım. Ha, bunu açar.
Resurgence. Stay alive to keep your squad in the fight.
Türkler yine birbirlerine girdiler. Kontrol gene.
Enemy soldier incoming.
Factory'e mi?
Aa, <laughs> herkes birbirine girdi. Lan mesajlara bakmaktan koymadım.
Bana adam geldi. 3 kişiler. Allah, girmeyin oraya. 4 kişiler.
Tam karıştı.
<laughs> Gördüm.
Sami abi.
Gördüm gördüm.
<laughs>
Seni vuran buydu. Altında 3 kişi daha var işte, ona göre oyna. Bu da altın orada lan.
Your squad mate is redeploying. Well done.
Sami abi.
You're back on station.
Dayan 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 dayan.
Sami abi.
Get up.
Kırık kırık, bir tane de kırık kendini kaldırıyor. Çabuk biri bitir. Bir kişi daha var orada.
Başkası var.
Ulan başka tim geldi amına koyayım.
Mark remaining operators from that squad.
Bizimkiler mi geldi?
Hunt them down.
Başka tim mi?
Ben geldim, ben ikisini de aldım.
Süpersin.
Enemy dropping into the AO.
Tek gelinden yazmış. Onlar mıydı yoksa bu ölenler?
Hostile UAV in the area.
Aa, başkaları sıkıyor. Alttan girdi mi galiba? Ne yaptı?
Enemy UAV overhead.
Safe safe alt safe.
Enemy deployed an advanced UAV.
Kalkansızlık kadar kötü bir şey yok bu oyunda.
Evet. Şu prisyondan biri bana sıkıyordu. Gördüm. Hala sıkıyor.
Çatısında mı? Çatısında mı?
Evet. Evet.
Artık yok kardeşim, rahat oyna. Kaçtı.
Ne attın?
Oo, ben ölüyordum amına. Orada orada. Sıktım ama ölmedi ipne.
Biri daha geldi. Üstümde şu anda. Bana saldıracak.
Geliyorum yardıma.
Kalkan var mı lan? Yok amına koydum kalkan.
Bir dakika, üstümde hala.
Hostile UAV in the area.
Hala üstümde. Adam üstümde şu anda.
Tam nerede?
Bak bak burada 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 yattı yere. Bekle dur dur alacağım onu.
Öldü mü?
Birini daha aldım. Diğeri de altta.
Kaldırıyor.
Geliyor. Sami abi geliyor.
Got 10 squads active in the field.
Altta. Altta altta.
Money here.
This is a hostile area. Stay frosty.
Abi kalkan yok ya.
Bana bakıyorlar.
Your squad's in the safe zone. Contract failed. You'll have to be faster than that, soldier.
Yuşa şuraları çekse.
Çekemedim. İki tane armor aldım. Kartlarımız var ya, kartlarımızdaki parayla çekeriz. Ben de daha kart çekmedim çünkü sizdeki kartlarla çekeriz. Kartlarınızı satın. Şimdi paraları bana verin. Şuna yerimizi söylesenize.
Enemy UAV is online.
Gelsin.
Friendly loadout drops on the way.
Prisyon yazsana şuna bir. Prisyon. Prisyondayız ya. Bulsun bir yere bir yazın.
Ama nasıl ben önce yazdım.
Aşağısı kaynıyor ama buraya basalım mı yoksa yukarı mı çıkacağız?
Yok, o, siz neredesiniz yazsana şuna bir. Şuna bir nerede öldüğünü bir öğrenek ya. Merak ettim. Ben yazamıyorum ya. Konsol var bende. Hızlı yazamıyorum.
Kral hızlı yazıyor. Yuşa burada.
Careful. Disregard.
Bravo.
Oğlum adam yerde ölmüyor lan.
Kalkan oğlum.
O siktir.
Oğlum nasıl bir oyun bu ya?
Bir dakika.
Nerede tam? İşaret versene.
Aa.
Aşağıda öldü, bende sniper.
Abi seni kaldıracağım, eğilmeye basıyorum, uçuyorum ya. Çok
Tam burada bak.
Bu oradaki Türkler mi acaba ya?
UAV overhead.
UAV yedik. Kontrol de sıkıyor galiba. Dikkat edin. Beyler kontrol de var.
Burada bataryonun orada bak. Kök. Buraya var mı closer? Sarı yere, bataryonun oraya.
Mor tarafınız. O da benimle görüşür. Bir yakalasam onların kulaklarını keseceğim onları.
Understood. Disregard.
Biraz para yapalım ya.
Abiler armor olan var mı?
Al abi.
Armor.
Al gel gel. Gel at.
Bak.
Heh. Bir tane daha attım arkanda. Orada armor kutusu vardı. Onu alayım geleyim. Armor kutusu yokmuş ama burada deli gibi kalkanlar var.
Burada koşuyor. Kırık.
Birini aldım, buradalar. Burayı bastılar. Prisyon versin. Birini bizi basıyorlardı. Haberiniz olsun, geliyorlar.
Giden var mı ona?
All squad mates are in the safe zone.
Gitti pustum.
Nerede?
Gas is moving.
faktörden sıkıyor bana sana.
Gitti.
Geldi sana geldi.
Geldi geldi.
Dikkat et.
Geldi.
You made the top 25. Well done.
Versiniz.
Let's get you on your feet back up.
Ha, görev bitti. Oha! Factory 3 tane sniper factory. Oraya da dikkat edin.
Ulan ne oluyor? Bir kez çıkardım.
Abi neyle vuruyor bu ya?
Geldim. Çek kendini geri.
Geldi geldi geldi.
Nerede lan?
Önünüzde.
Gel gel arkaya gel, arkaya gel. Arkadan gel.
Birini çektim.
Dikkat et burada.
Abi şu ablayı tutamayın.
Düştü, biri düştü.
Ölmüyor lan.
Bravo.
Öldü ama diğeri.
Stand by for redeployment.
Bir kişi daha vardı.
Bayda,
Kalkan basmıyor.
Bir
bayda, bayda,
Diğeri
tane sepetin orada
bayda, bayda.
kaçtı.
dikkat et. Sepetin oraya saklanmış.
Baydı mı?
Ha evet. Hemen sağında solunda aşağıda.
Neresinde? Aa solunda solda. Hayır hayır.
Enemies are dropping into the area.
Prison alt kat.
Watch the skies. Your squad mate's back on station. Good work.
Abi vur şunu vur şunu vur şunu. Vur şunu geliyor vur.
You have reinforcements inbound. Good kill.
Süpersin.
Marking the rest of that squad on your
Tekli var elimde şu an.
Daha var ha daha var.
tac map.
Daha var. Bir kişi daha var orada sesi geliyor.
Fire sale is active. Buy station prices are adjusted.
Geliyorum ha. Prison çatı bakıyor.
Well done.
Yukarı çıkıyor. Orospu çocuğu.
5 squads still operational in the AO.
Lan benim silah nereye gitti yine ya? Neyse.
Your squad mate's back on station. Good.
R98'i aldım.
Şey mi?
Kırk o, kırk o. Düştü. İşte Kar 98'in gücü ya.
Resurgence window is ending.
Benim silahım mı lan o?
Kim bıraktı?
Maske alın, maske, maske.
Aa, <laughs> sen de benimkini aldın değil mi?
Maske al.
<laughs> Özlemişim Kar 98 oynamayı amına koyayım.
Ben bir yere açayım size.
Aa indirimde dur 3 tane üye açalım. Ben de açtım. Bir tane daha açsam tamamdır.
Hostile UAV in the area.
Bir tane daha açtım.
Selfie kit alın. Selfie kit ücretsiz. Oha herkes orada.
Enemy UAV is online.
Şunu alayım ya. Lan sen benim silah almamışsın ki.
Cluster alın.
Benim silah burada değil.
Sakız almaya para yok birader, sen klas.
Head to the safe zone.
Ah,
You've got gas moving in.
eyvallah.
Ben şeyi aldım.
Bunlar altta acaba.
Closer alayım mı?
Altta mı acaba?
Located the mortar strike.
İnşallah bunlar altta bence.
Olabilir.
Alttan mı basıyor?
Girelim alttan. Evet evet.
Nereden gidiyoruz?
Fire sale's over. Adjusting price.
Alttanmış abi. Bunların yanındayım ben.
Aa buranın şeyi var lan.
Tamam devam.
Buradan şeyi var. Dikkat edin.
Yukarıda burada gördüm.
Full çatı mı bunlar?
Dikkat edin abi.
Burada.
Full çatı herhalde.
Evet. Evet.
Atayım mı yukarı closer atayım mı?
Ben atamıyorum. Onlar attı galiba. Asiktir içeride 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 en dipte geliyor.
Süresi var.
Sola dikkat edin.
Atabilen çatıya atsın.
En sola da dikkat edin.
Atabilen çatıya atsın.
Enemy soldier incoming.
Süre var.
Atamıyorum abi atamıyorum.
12 saniye diyor.
Nereden gel? Kenara gelin kenara. Ha herkes bir yere gelsin. Gelin abi.
Tam orta.
Gelin abi. Alan oynayacağız. Gel abi alan oynayalım. Boş ver. Kapışsınlar amına koyayım. Gelin.
Be advised, resurgence is no longer active.
Gel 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 gel.
This is for keeps.
Tamam gelin abi alan oynayalım. Alan bize kalsın. Burada da adamlar var, sesi geliyor. Nereden sıktı o sniper'ı? Lan! Sniper sıkıyor bir yerden. Kırıldı.
Sniper infolasana bana nerede?
Enemy UAV
Göremiyorum.
Onun üstünde herhalde.
Disregard.
Burada da var.
Oğlum bu amına kodum mor.
Şu mortu alsak iyi olacak. Tam lazım olur ya.
Oh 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 gördüm.
Evet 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 evet. Evet orada.
Gördüm sniper'ı.
Kırık.
Oraya bir mortar atabiliyor muyuz? Mortar atalım abi oraya.
Attım ben. Attım.
Atamıyorum dolu ya.
Ben attım, ben attım, ben attım, ben attım.
squad made it to the safe zone.
Tamam.
Gas is closing in.
Aa burada geçiyorlar. Buradan geçiyor.
Birini acayip kırdım ama.
Ya burada sniper'cıları var hala.
Careful. Moving this way.
Arka geldi. İp geldi beyler.
Sağ mı geldi?
Beyler ip geldi.
Kırık orası. İki kişi. Ah be, ah be.
Kırdım bayağı bayağı bir kırdım.
Hostile airstrike incoming.
Ay amına koyayım kırık.
Oha ama oha.
Air strike yedim. Air strike geldi. Sakın çıkmayın.
Camlardan işler mi?
Gözümüzü çıkarmaya geldi bu.
Abi birini vuruyorum. Yine air strike. Bir doğacaksın şimdi bekle.
Incoming LDBR.
Ebesinin ama artık ya.
Anasının ama artık harbiden ha.
Squad's in the safe zone.
Lan burada adam mı vardı lan? Abi bu çok kötü. Ben niye öyle bir hata yaptım?
Gel gel arkaya gel.
Çok kalabalık.
You kept your squad mate in one piece.
Önümüz geliyor. Önümüz geliyor beyler. Ön geliyor.
Bakıyorum bakıyorum.
You're in the top 10. Keep knocking them down. 3 squads left.
Helal be.
İp kaldı herhalde bir tek. İp kaldı.
Stay alert.
Burada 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 burada.
Orada orada orada. Kalkan basıyorum.
Tropi attı.
Üstte sniper var. Düştü.
Yarrağı yedi ki o. O yarrağı yedi.
Alana doğru mu oynayacak?
Get to the safe zone. You're losing ground. Move it. You've made it to the top 5.
Kaldırıyor.
Bitmedim oğlum bunlar.
Hadi evinize.
No targets left.
Gir gir izle izle son vuruşlarımı izle.
Ellerinize sağlık.
Gülmekten öleceğim ama bak.
Yazsana abi geldik yoktunuz diye.
Bak şuna. Bak bak. <laughs> Şuna bak ama.
Ne yapmışlar? Üst üste koymuşlar gene.
<laughs>
Abi yazsanıza geldik yoktunuz diye.
Yazamıyorum ben yazamıyorum. <laughs> Duyuyorlardır, her türlü duyuyorlar bizi.
Ben sana bir şey diyeyim mi?
Hangi renk mi?
Wolf Tag'ı şey oldu. Bayağı güzel geldi yani. Bayağı şovladık Wolf Tag'la.
İşte 3 win mi?
Uğurlu geldi bize.
Evet. Şimdi 3'e bölünelim abi.
O mu?
Çünkü Erdo abi de oyunda, Yalçın abi de oyunda.
Tamamdır.
Tamam abi. Ben kimle olayım?
O ne yapalım biliyor musun? Nasıl yapalım?
Yarra yedim o zaman.
3-3 bölünsek. Bir dakika. Şey çıktı herhalde. Dur Erdo abi çıktı.
Abiler isterseniz şey yapmayın. Bölünmeyin. Eğer siz takılmıyorsanız ben çıkabilirim.
Yok abi öyle şey olur mu?
Estağfurullah abi, öyle şey olur mu ya?
Hayır abi niye çıkıyorsun? Dur dur.
Öyle olmaz abi.
Abi çıkma dur, biz halledeceğiz onu.
Berk başa Wolf koyar mısın kardeşim?
Bir dakika Yalçın abi bir çağırayım. Yalçın abi oyunda mı?
Grupta aktif var mı?
Koymamış mı? O koymamış mı?
O
Senin
Berk nasıl koymazsın?
koymamış.
araban çizgisi versen gözükür evet.
<laughs> Turşu için de düşünüyorsun kardeşim.
Bariz gözükür.
Abi biz zaten bugün yeterince reklam yaptık Wolf hakkında.
Yarıda bıraktı turşu bizi.
İyi oldu şu an meşhurlandık biraz yani meşhur olduk.
Evet. Tüm herkes Wolf chat yazıyorlar. <laughs> Bak Wolf yabancılarda da var. Onlarla görüşeceğim. Eğer olursa ortak bir grubu büyütürüz hani.
Evet.
Oradan da adam çekeriz.
Oğlum,
Şey yazarız biz hakiki Wolf falan var ya seyahat firmaları gibi.
Araç ol sen merak etme. 50 tane var.
Evet.
oğlum olan bir kişinin şeyini niye açtık?
<laughs> Yalçın abi de. Neyi açtınız?
Olan bir kişi de grup varsa öyle niye açtık diyorum.
Yabancı grup.
Benim.
Wolf'tan başka bir grubumuz yok.
Olsun yabancı yabancı. Açmış sonuçta.
Olsun. Bir şey olmaz.
Şey
Wolf bizim kurt. Kurt. Bak kurt simgesi Türk'ündür. Yabancı değil. Onlar anlasaydı.
<laughs> Kesinlikle kesinlikle abi öyle.
Gitsinler aslan kaplan yapsınlar. Bizimki kurt.
aynen öyle.
Şimdi bu Yalçın abi niye gelmiyor ya? Zombiye girmiş. Doğukan abi var.
Evet.
O da Rebirth girmiş. Başka bakalım. Erdo abiyi arasana bir gelsin.
Dur deneyim şansımı.
Gelecek mi veya?
Dur deneyim şansımı.
Arıyor musun?
Aramıyor WhatsApp. Kapalı internete.
Hmm. Yalçın abi bir daha çağırdım.
Gruptan sonra istersen vardır illaki aktif olan.
Ha, gruptan da var yazık. <clears throat> Kurşun beni yarı yolda bıraktı ya.
Ya onların grubu var kardeşim ya. Salak yapıyor bana.
Abi grubu var da hani bize bir buçuk
Harbi o turşu niye öyle bir şey yaptı ama sövecektim ben onu.
yayında değiliz. Bak grup hakkında konuşacaksak yayını kapa Sami abi.
Dur.